Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Umarım herkes iyidir ve herkesin keyfi yerindedir. Bugün çok enerjik uyandım. Bir değişiklik olsun diye saçlarımı <laughs> ördüm. Böyle bir değişiklik yaptım kendimde. Birazcık da makyaj yaptım. Makyajımı sadece rimel sürdüm. Mutfaktayım. Kahvaltı hazırlamaya geldim. Ve bu kadar sevinmemin sebebi de şu. E, hafıza kartımızı kaybetmiştim. Atanın denizde yüzdüğü videolar vesaire. Onları kaybettiğim için de çok üzülmüştüm. Bugün onu buldum. O yüzden çok mutlu ve sevinçliyim. Onları harici diske yükledim. Ne olur ne olmaz diye. Atanın her anı bizim için çok özel çünkü. Ata da tıkanmış gibi sanki bizi çağırıyor yanına. Hemen yanına doğru gidelim. Aşkım sen de mi mutlusun anne gibi? Atoş. Oğlum. Annem. Oğluşum. Ha annem. Atoş, günaydın da herkese anneciğim. Günaydın. Videolarımı bulduk. Hatta birkaçını buraya da ekleyeyim. Atanın denizde yüzdüğü o işte yazın gittiğimiz yerleri çektiğimiz videolardan birkaç e, kesit yüklemek istiyorum buraya da. Atayı göster. Ata Göcek'te. Ata, mutlu musun? Mutlu musun Ata? Evet. Böyle Mart ayı gibi bende başlıyor yaz hastalığı. Ben kış ayını sevmiyorum. Atadan dolayı sevmiyorum. Normalde kış ayları, yağmurlu havaları vesaire severim. Ama e, ata olduktan sonra biz hiçbir şekilde kış aylarında dışarıya çıkamadık. Çocuğum evin içinde hapsoluyor. Biliyorsunuz ki biz atayı gezdirmeyi çok seviyoruz. Ormana götürmeyi, onunla birlikte etkinlikler yapmayı. O yüzden yazı iple çekiyoruz.
Değil mi aşkım? Oğlum gezmelere gidecek. Abiler ablalaydı, ben gezmelere gideceğim de. Gezmelere gideceğim abilerim ablalarım de. Ateş. Ateş denizlerde mi yüzecekmiş oğlum? Ha? Ha anneciğim? Ha kızım? Yüzecek misin sen? Ve Ata bugün çok güzel bir şekilde uyandı. Bu demek oluyor ki fizik tedavisi çok güzel geçecek. İnşallah çok güzel geçer. E, bu arada fizik tedavilerini biraz daha yükseltseniz demiştiniz. E, haftanın dört günü alıyor şu anda Ata. Normalde haftanın iki günü alıyordu. Biz bunu dörde çıkardık. İmkanlarımız doğrultusunda ilerleyen zamanlarda e, yediye de çıkartabiliriz. Hani ekstradan Oğuz Hoca'nın olmadığı günlerde. Çünkü Oğuz Hoca'nın her zaman müsaitliği yok. Haftanın dört günü sadece gelebiliyor. Bunun dışında başka bir hocayla da görüşme yapabiliriz. Yani ben aslında bunu haftanın altı gününe tamamlamayı düşünüyorum. Çok istiyorum yani Ata'nın fizik tedavi almasını. Çünkü gelişmeleri siz de fark ediyorsunuz. Bakalım bu konuda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Şimdi hemen mutfağa gidiyorum kahvaltı hazırlamaya. Bir enerji verdi saçım. Şey gibi hani yarma gül vardı ya. <laughs> Ona benzememiş miyim? <laughs> Ceylan Gül. Evet, şimdi çayımı koydum ben. Bugün e, bir arkadaşımız gelecek. Gizem bugün bizde kalıyor. Kız arkadaşım biliyorsunuz. İki gündür bizdeydi Gizem de. Arada böyle geliyor kalıyor. Bana da değişiklik oluyor. Ona da değişiklik oluyor. Onlar için güzel bir kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Geçen gün aslında birlikte yapacaktık bunu ama çok heveslendim. Hemen bunları takmayı istedim. Bizim bardaklıkta çok fazla yer yok ve sadece buraya bardaklarımızı koyabiliyoruz. O yüzden böyle askılıklardan aldım. Buraya yeni bir e, şey açıldı. Milyoncu gibi bir şey açıldı. İşte oraya gittim. Bunlardan aldım. Çok beğendim onları da. Ondan sonra bir de burada fanuslarım var. Bunlar da çok tatlı. Bakın. Tarık'ın yulafı var. Burada atıştırmalıkları var. Ceviz var. Evet, şimdi ben kahvaltı hazırlığına geçiyorum. Öncelikle şuradan başlayalım. Peynir tabağı yaptım. Hemen yanında acukamız var. Bu ev yapımı. Annemin e, salçalarından yaptık bunu. Burada da köpoğlu var ama... <laughs>
Köpeğoğlu köpeğoğlundan çıkmış durumda şu an.
Evet, çıkmış. Aslı böyle aslında arkadaşlar, size böyle göstereyim. En, en alt katmanında patlıcan var, yoğurt ve üzerine domates sosu. Çok güzel oluyor. Hem akşamları hem sabahları yemesi çok lezzetli oluyor. Dün akşamdan kaldığı için ben onu poşetledim, streçledim. O yüzden o öyle duruyor. Çayımı demledim. Şimdi de tabaklarımızı hazırlıyorum hemen.
Aslında bugün benim temizlik günümdü. Kendime söz vermiştim. Bütün dolapların içini falan sileceğim diye ama vazgeçtim. <laughs> Her zaman gibi. Diyorum ki bugün şunu yapacağım, şunu işte şu gün şunu yapacağım, her şeyi bir anda halledeceğim vesaire böyle düşünüyorum. Not alıyorum. Ondan sonra diyorum ki çok yorgunum, bugün kalsın, yarın yaparım diyorum. Ama yani bir temizlik şart, mutfak temizliği yapacağım.
Evet.
Şimdi de şöyle bir etrafı toparlıyorum. İsterseniz bu köpoğlunun ta- tarifini Tarık'ın kanalında yapabiliriz. Gerçekten çok güzel mezeler yapıyoruz biz karı koca. Bunu şey yapmak için söylemiyorum. Egodan <laughs> dolayı söylemiyorum. Arkadaşım da şu an yanımda, Gizem de biliyor.
Evet, biliyorum.
Ee, biz daha önce restoran işlettiğimiz için Tarık'la birlikte kendi mezelerimizi kendimiz yapıyorduk. Oradan bir el alışkanlığımız var ve ahçımız çok iyi bir ahçıydı. O öğretti bize bu mezeleri. Yani böyle e, Tarık'la birlikte ikimiz mutfağa girdiğimiz zaman en az on on iki çeşit meze çıkartabiliyoruz. Ve bir gün meze günü yapabiliriz sizin için. Hani kalabalık misafirleriniz geldiğinde böyle güzel mezeler sunmak isterseniz değişik mezeler de biliyoruz. Böyle bir şey de yapabiliriz. Aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz eğer isterseniz.
Merhaba. Merhaba bebeğim. Merhaba, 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 merhaba.
Atoş, aşkın Gizem mi gelmiş anne?
Merhaba. Evet. Aşkım.
Hı? Sevgilim Gizem'de.
Aşkım. <laughs>
Aşkım Gizem'de.
Tanem. Tanem, bir tanem, bir tanem. Tanem. Küçükçüm. Şu kirpiklerin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Subhanallah. Havada bugün çok güzel.
Evet, bugün hava çok güzel gerçekten. Normalde biz bugün hep birlikte böyle orman tarafına gitmeyi düşünüyorduk arkadaşlarımızla birlikte. Ama şöyle bir sıkıntı çıktı. Atanın dün fizik tedavisini iptal etmiştik işlerimizden dolayı. Bugün de iptal etmek istemedim. İlerleyen zamanlarda inşallah havalar bu şekilde devam ederse hep birlikte böyle bize de bir değişiklik olur. Arkadaşlarımızla birlikte orman havası almaya gideceğiz. Gizem de bizde. Bizde kaldığı günlerden gidersek daha iyi olur. Hem Gizem'e de değişiklik olur. Hepimiz bunu aldık bence bu pandemiden dolayı. Herkes kendini bir dışarı atmak istiyor ama ilk atacağımız yer orman, orman havası olacak yani.
Evet. Aynen.
<laughs> Başka türlü işin içinden çıkamayız. Çok bunaldık evin içinde. Biz bir de biliyorsunuz yani çok dikkat ettik. Allah korusun yani bu süreyi çok güzel bir şekilde atlattık gerçekten.
Evet.
Ne bir test yaptırdık. Ay şeytan kulağına kurşun. Ee, yani Allah'a şükürler olsun.
Ya çok dikkat etmek gerekiyor hastaneye giderken falan. Çift maks maskeyle mesela.
Hı.
Ben giriyorum ya, girdiğim zaman iki maske değiştiriyorum. Kendi maskemden haricinde oraya girdiğim zaman da değiştiriyorum. Eldiven takıyorum, dezenfekte. Çünkü kimsenin vebaline girilecek bir durum değil bu yani.
Evet, aynen.
Çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Gizem de ara ara hastaneye gidiyor.
Evet.
Hastaneye gittiği dönemlerde de hani yoğun bakım kısmına gidiyor o ara ara. Ee, o bölüm çok riskli bir bölüm. İçeri girerken çıkarken üstünüzdeki kıyafetten bile enfeksiyon, virüs kapabiliyorsunuz.
Evet. Tabii ki.
Bir de virüsün en çok kapıldığı yer yoğun bakım sonrasında servis.
Evet.
Bunu bilmeyenler için de söyleyeyim.
Hatta orada bir gün danışmanda duran bir kadın vardı. İşte ben diyor içeriye girmek istiyorum. Diyor ki hanımefendi alamayız yani bugün içeriye, çünkü yoğun bakım ünitesinde bugün giriş yok yani, yasak. Diyor ki neden yok? Ben girmem lazım. Gireceğim bir şekilde. Hem insanlar da zor ya, pandemi dönemindesin zaten. Bugün girme yani, yapacak bir şey yok. Senin hastan varsa benim de hastam var. Orada herkes problem yapabilirdi.
Evet. Sen benim hastamı da tehlikeye atıyorsun yani burada.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle. Hani oradaki kadına denecek hiçbir şey yoktu sonuçta.
Yani
Orada bir de
kendinizden ziyade karşı tarafı da düşünmeniz gerekiyor.
tabii ki de aynen aynen. Ben gireceğim. İnat etti, ben gireceğim. Gireceğim de gireceğim.
Bencillik o.
Evet evet.
Bencillik.
Ben hemşireyim işte şöyleyim falan. Ya onunla alakalı olan bir durum değil ki sonuçta.
Evet.
Şeyde hmm, müdahale vardı. İçeriye almıyorlardı o yüzden.
Hı hı.
İşte eee, acil bir durum olmuştu. O yüzden alamamışlardı yani bizi içeri. Biz de problem yapmadık yani, yapacak bir şey yok. Orada bir insanın sağlığı söz konusu çünkü.
Hayati risk taşıyan hasta bir de hepsi oradakilerin.
Aynen. Kesinlikle.
Ya bazen mesela Atay'ı
Tabii ki biz de girmek istiyoruz ama ne yapalım yani, o, o an giremeyeceğiz yani, yapacak bir şey yok.
Evet. Atay'ı yoğun bakımda beklerken mesela bazen e, Tarık'ın işe gitmesi gerekiyordu. Bir saatlik sadece izin alıyordu. Saat bir buçukta başlıyor normalde mesela. Ama bazen iki buçuk, üçü buluyordu. Çünkü içeride çocuklar banyo yapıyor.
Evet.
Çok acil bir hasta geliyor. Bir de influenza'nın olduğu dönemde bizim dönem. O yüzden hani bir kere olsun neden hani göremedik, neden işte kapıyı açmıyorsunuz demedik yani.
Aynen.
Sonuçta biz bu şekilde oradaki insanları da strese sokuyoruz.
Aynen.
Zaten doktorlar ve hemşireler hani stres altında çalışıyorlar. Çok gerçekten yoğun bir şekilde çalışıyorlar.
Allah yar ve yardımcıları olsun, gerçekten çok kutsal bir meslek yani, hani ellerinden geleni yapıp bunu ve ben oraya girdiğim zaman bile yoğun bakıma diyorum ki merhabalar, kolay gelsin, teşekkür ederim, Allah yardımcınız olsun.
Evet.
Hani sonuçta orada yatan hastalarla onlar ilgileniyor ve bu gerçekten ya bu bu her meslek farklıdır ama bu meslek bence çok kutsal bir meslek. Çok özel bir meslek gerçekten.
Değil mi?
Çok önemli bir meslek.
Ya bir kere yani gerçekten özel hayatları yok.
Aynen.
Çok zor şartlar altında çalışıyorlar ve e, yani mutlu bir şekilde çalışamadıkları için de yoğunluktan da özellikle özel hastane değil ama devlet hastaneleri bu konuda gerçekten helal olsun yani hepsine.
Evet. Aynen. Hepsini hepsini.
Özellikle bu pandemi döneminde yani bütün doktorlar, hemşireler, sağlık çalışanları hakları ödenmez.
Evet, evet, evet. Evet.
Allah hepsinden razı olsun.
Evet.
Evet, şimdi ben buraları topladım. Diğer arkadaşımızın gelmesini bekleyeceğiz. O da simit, poğaça bir şeyler alacak. Sonra hep birlikte kahvaltı yapacağız.
Bakın burada kim var? Gangster geldi. Gel buraya. Buraya gel. Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Anneanne gitti, yine bana kaldın. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Yine bana kaldın Ayaz. Hı? Ne oldu? Gel. Ateş de burada fizik tedavi yapıyor öğretmeniyle.
Evet.
Bugün keyfi çok iyi.
Maşallah.
Kıskanç. <laughs> Tamam tamam sus.
Hop.
Ayaz iki gün bizde kalacak. Babam gece çalışıyor çünkü.
Hop.
Atoş. Atoş. Sevme onu diyor. Hayır ama bak kızarım, hayır. Dersi sabote ediyorsun. Dersi sabote ediyor. Kıskanç.
Hop.
Bu arada Atanın topu da geldi, onu da göstermek istedim size. Bu kırk beş santim. Hocamız da beğendi, onu da gösterdik. Diğeri otuz santimdi. Bu kırk beş santim. Bakalım Ata bunda nasıl egzersiz yapacak. Bir değişiklik olur mu hocam?
Yok, bir değişiklik olmaz. Hayır. Biraz daha.
Egzersiz olarak hani daha yüksek olduğu için.
Daha kolay olur bizim için.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm.
Daha rahat edeceğiz.
Bu ve bunun gibi topları aşağı link olarak bırakacağım. Siz de oradan bakabilirsiniz ihtiyacı olanlar. Hayır ama bak ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Rahat bırak, rahat bırak. Hayır gel buraya. <laughs> Buraya gel. Hayır aşağı in gel. Aşağı iner misin? Gel. Aşağı in. Otur. Otur. Evet bakalım nasıl olacak. Evet bu sefer ayakları yere değmiyor ama hocam.
Evet, değmiyor. Çok değmesi de gerekmiyor zaten.
Hı hı.
Sakıncası yok yani. Ha? Ama güzel açtı burayı.
Değil mi?
Ha, evet.
Bacak açısını falan güzel oldu.
Burayı güzel açtı.
Biraz da şey bıraktı. Boşluk bıraktı Tarık.
Aha, buralara gerekirse şeyler koyarız. Ufak.
Pedal gibi bir şey mi?
Öyle, o tarz böyle basamak tarzı bir şeyler koyarız.
Hı hı.
Oralara yine bastırma yaparız ama şeyi güzel oldu.
Hı hı.
Şu bacaklarını açma açısı iyi oldu.
Hı hı. Aferin Ata'ya.
Aa, gitti mi?
Alkış Ata'ya. Evet, bugün öğretmenin de doğum günüymüş. Buradan öğretmene doğum gününü kutlayalım.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Bütün emekleri için de teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Hop hop yapacak şimdi Ata. Hop hop yapacağım öğretmenimle de.
Evet.
Hop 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 yapacağım de. Son bir haftadır Ata çok iyi, çok şükür.
Hı hı.
Dualarınızı da eksik etmeyin. Bir dönem bayağı bir kasılmaları artmıştı. Ama şu an toparlandık. Bakın yavaş yavaş da kafasını tutmaya başlıyor.
Evet, çok daha iyiyiz.
Değil mi hocam? Bu son bir haftadır iyiyiz.
Evet evet, kafasını tutması çok iyi oldu. Yani tam hem orta hatta kalışı hem dik karşıya bakışı çok iyi oldu.
Hı hı. Bakın yani böyle de göstereyim size. Şu an kendisi tutuyor.
Kendisi tutuyor tamam, evet.
Ve bu kafa hiçbir şekilde böyle tutamıyordu. Atıyordu direkt öne doğru.
Yok yok, evet. Ya tam öne gidiyordu ya tam arkaya atıyordu.
Aferin benim oğluma. Bizim sağ ayağımızda sıkıntı var. Bakın sağ ayağı daha çok dönüyor. Fark ettiniz değil mi hocam onu?
Hı hı, evet.
Sağ tarafta.
Yani ku- sağ tarafı daha kuvvetli olduğu için oradaki kasılmaları da ona göre daha kuvvetli oluyor.
Evet. Hı hı.
Hop. Hoppa. Hoppa.
Hmm.
Hoppa. Hoppa. Aa.
Evet.
Çok teşekkür ederim ya.
Ya biz teşekkür ederiz.
Planlanmış bir şey olmadı ama olsun.
Olsun olsun yani düşünmeniz gerekiyor.
Ay keşke bilseydik hocam öncesinden.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet.
Bravo!
Alkış. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Güzeş teyzesi. Nice mutlu yıllara hocam.
Tuttum evet. Çok sağ olun.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tatlı oldun Atajine. De bugün hiç kasılmıyor ya maşallah.
Evet, çok iyiydi.
Daha da huzurlu.
Çok yumuşaktı. Değil mi? Hareketleri çok güzel yaptık.
Öğretmeniyle kekini yesin Ata.
Evet. <laughs>
Atış'ın dersi bitti ve ben de dinlendikten sonra tekrardan geri geldim. Hemen kameramı açtım. Gizem'le birlikte pazara gittik. Aslında pazarda da çekim yapacaktım ama çok kalabalıktı. Kamerayı tutabilecek bir zamanım olmazdı muhtemelen. O yüzden çekim yapamadım orada. Alışverişimizi yaptık. Bu aralar evde yemek yapamıyorum. Sebze yemeği yapamamıştık. İşte tavuk, pizza o tarz bir şeyler yemiştik dört beş gündür. Ardından ben de artık sebze yiyelim diye şöyle güzel bir alışveriş yaptım.
Aldıklarımı da göstereyim size. Lahana saracağım arkadaşlar. Bir gün dedim lahana yaparım. Bir gün biber dolması yaparım. İşte pırasam var. Pırasam nerede? Pırasa aldım. Kereviz aldım. E, dört günlük falan herhalde burada yemek var. dört beş günlük. Yani lahanayı yaptığım zaman en az iki gün falan yiyoruz çünkü. Yanlarında çorba falan yapıyorum. Gayet pratik oluyor. Burada mısırımız var. Patlamış mısır. Bir de kahvem bitmişti. Pazarda kahveyi görünce kahve de aldım. Türk kahvesi. Ayaz da beni dinliyor orada. Bir de çekirdek aldım. Normalde pazardan çekirdek almıyoruz ama denemek için aldım bunu da. Bu şekilde ufak bir sebze alışverişi yapmış oldum. Atışım şu anda T V N S seansında. Bitmiş hatta, bunu çıkartıyorum.
Sürekli mi yapıyor ya hayvan?
Ayaz, niye ağlıyorsun sürekli? Niye ağlıyorsun? Atayı sevdiğimiz zaman ağlıyor ve kıskançlık yapıyor. O yüzden arkada sürekli onun sesini duyuyorsunuz. Ve ben buraya geldiğim zaman o da geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Ataya bakıyor, buradan geliyor. Evet. Ne oldu Ata? Ne diyor sana Ayaz? Seninle oynayamam şu anda de. Seninle uğraşamam de Ayaz'cığım de. Benim de burada derslerim var de, tedavi görüyorum de. Seninle uğraşamam kardeşim de. Evet. Mis kokulu oğlum benim. Ata bugün çok yakışıklıydı. Dersi de gördünüz zaten. Siyah kapşonlu bir body giyindi. Altında şu anda kilotlu çorabı var. Onu daha çıkartmadım. Su içiyor Atoş'um. Birazcık da suyundan vereceğim. Dersi bittiğine göre. Ve akşam saati geldi. Ben de yemeklerimi hazırladım. Burada domatesli makarnam var. Hemen yanında mercimek çorbam var. Böyle bir şeyler hazırladım. Dolapta da dünden kalma yemekler vardı. Onlarla birlikte böyle güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Masumlar Apartmanı'na hala devam ediyoruz. Son bölümüne kadar geldik. En sonki bölümünü izleyeceğiz. Bugün de çok enerjik <laughs> bir gündü bizim için. E, Atanın dersi de çok güzel geçti maşallah. Çok güzel, keyifli bir gündü. Umarım siz de keyifle buraya kadar beni izlemişsinizdir. Destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarda buluşmayı unutmayın. Aynı zamanda da Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Kapanışı Atay'la yapıyorum. Hadi bay bay diyelim Atoş. Bay bay. Hadi gel kapatalım. Benim oğlum kapatacak.
Kapatıyorum, kapatıyorum. Kapattım. Kapatıyorum, kapatıyorum. Kapattım. Kapattım.